Aracımız Passat C C iki bin motor T D I. Ee, ısıtma bujisi arızası yakıyor. Ee, bunun iki sebebi oluyor. Birisi E G R dolduğunda yakar. Bir de hava akış metrede toz olduğunda yakıyor. Ee, çoğu insan bunu bilmediği için direktmen E G R'nin arızalı olduğunu söylüyor. Ee, E G R arızası olduğunda bunu nasıl ayırırsınız? E G R arızası olduğunda, e, devamlı araba çekişten düşüyor. Ama bunda sadece arada bir çekişten düşmekte. Hava akış metre dediğimiz parça şöyle bir parça. Bunu, e, balata spreyle temizledikten sonra, e, ısıtma bujisini yakmadığını ve arabanın çekişini attığını göreceksiniz. Bunu temizlerken dikkat edeceğiniz husus, içindeki teller ince olduğu için hava balata spreyle temizleyeceksiniz ama kesinlikle hava tutmayacaksınız. Çünkü hava bunun içindeki ince tellere zarar verebilir. Buraya gelen tozu hava akış metre okuyamadığı için motorun çekişine neden oluyor. Ee, araba çekmediği için de çoğu yerde E G R arızası diyorlar. E G R'nin değişmesi gerekiyor diyorlar. Ama, e, Volkswagen'lerde bu kronik bir arıza. Buna gelen toz da bunu devamlı yapmakta. Biz bunu daha önce Kiddy'de de karşılaştık. E, bu araçta da karşılaştık. Böyle bir arızayla karşı karşıya geldiğinizde hemen E G R'nizi temizlemeyin, değiştirmeyin. Önce bir hava, hava akış metrenizi bir temizletin. Eğer arıza devam ediyorsa E G R'nize müdahale edin. Öncelikle bu işlemi yapın.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.